Güzel çocuklarım merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Çocuklar, bugün sizinle tarihi ve turistik açıdan çok önemli, çok özel ve zengin bir şehri tanıyacağız. Evet, Dubai'yi tanıyacağız çocuklar. Hazırsak başlayabiliriz. Arap Yarımadası sınırları içinde Basra Körfezi kıyılarına yaslanmış Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'ni oluşturan yedi emirlikten biri olarak Asya kıtasında bulunuyor çocuklar. Ortak para birimi olan dirhemdir. Dubai, yaşam şartları ile bulunduğu coğrafyanın ileri gelen şehirlerinden biri olarak göze çarpıyor. Bilim ve sanatın Orta Doğu'daki merkezi Dubai, dünyaca ünlü gökdelenleri, son teknoloji elektronik mağazaları, her zaman sıcak olan kumsalları ve tabii ki sınırsız iş olanaklarıyla günümüzün en büyük ekspat şehirlerinden birisi çocuklar. Ekspat, yurt dışında çalışan kişilere deniyor çocuklar. Yani Dubai oldukça kozmopolittir. Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol zengini emirliği Dubai, büyüleyici gökdelenleri ve yapay adaları ile biliniyor olabilir. Ama burası aynı zamanda oldukça eski bir şehir çocuklar. Kızıldeniz'in kıyısında küçük bir liman kenti olan Dubai, petrolün sanayide kullanılmasıyla beraber bir anda dünyanın en zengin noktalarından birine evrildi. Dubai'nin eski şehir merkezi ise geçmiş dönemlerin otantik ruhunu koruyor. Old Souk diye bilinen bu bölge taş ev manzaraları eşliğinde baharat kokuları yayıyor. Aynı çocuklar bizim kapalı çarşımızda olduğu gibi. Çoğumuz buraya gitmişizdir değil mi? Kapalı çarşıya. Aynen burası da oraya benziyor bakın. Burç Halife sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek binası. Özel günlerde burası çocuklar tam bir ışık festivaline dönüyor. Üç adadan oluşan Palmiye Adaları insanlığın yaptığı mühendislik harikası olarak biliniyor çocuklar. Bakın kıyılardan denize doğru gelmiş ve kumlarla doldurulmuş adalar ve üzerinde şehirleşmeler var çocuklar.
Dubai her ne kadar yeni ve teknolojik bir şehir olsa da bölgenin tarihi ve kültürel öğelerini yansıtan geçmişi Dubai Müzesi'nde sergilenmektedir. Bakın çocuklar, Dubai Müzesi ne kadar ilginç değil mi? Dünyanın en büyük marinası insan yapımı olan en büyük marina olma özelliği de taşıyor çocuklar. Bakın marina nedir çocuklar? Teknelerin, yatların bulunduğu yerlerdir değil mi? Ne kadar özenle yapılmış güzel bir marina. Dünyanın en büyük kapalı kayak merkezi Dubai'de bulunuyor çocuklar. Dışarısı ne kadar sıcak olursa olsun kayak kıyafetiyle her zaman burada kayak yapılabiliyormuş. Bakın dışarıdan görüntüsü ve içeride insanların kayak yaparken olan görüntüsü var burada. Dubai'de mutlaka yapılması gereken aktivitelerin başında çöl safarisi de bulunuyor çocuklar. Dubai on iki ay sıcağı yaşıyor, hem de gerçek sıcağı yaşıyor. Evet, yine, e, safari yapılırken, e, ve burada yaşayan hayvanlardan deve. Dubai coğrafi konumu gereği her zaman çocuklar sıcak olan bir ülke. Burada kış mevsiminde bile ortalama sıcaklık yirmi dereceyi görebiliyor. Yaz mevsiminde buraya gidecek olanlar gündüz vakti kırk beş derece gibi bir sıcaklığa hazır olmalı. Tabii ki lüks oteller her zaman serin. Bazen Dubai'de çocuklar kum fırtınaları da yaşanıyor. Bakın burada kum fırtınası görüntüsü var. Ne kadar büyük bir fırtına. Şimdi çocuklar Dubai'nin biraz da yöresel tatlarına bir göz atalım. Mandi, Alhares, Gozi ve Şirin Polo'da denemesi gereken şehre özgü olan yemeklerin başında geliyor çocuklar. Et tüketmekten hoşlanmayanlar varsa onlar için de restoranlar menülerinde tabule, fateh, falafel ve fatos gibi yiyeceklere yer veriyor. Dubai mutfağında kunafa, yani Türk mutfağında da olan künefe, lokma, mahalabiya, yani yine Türk mutfağında olan muhallebi Dubai'de yiyebileceğimiz en yöresel tatlardandır çocuklar. Evet çocuklar, Dubai'yi şöyle kısa bir tanımış olduk. Şimdi hep birlikte bir hikaye dinlemeye hazır mısınız? Hadi bakalım.
Güneş ve rüzgar. Bir gün rüzgar güneşle konuşuyormuş. Ben senden daha güçlüyüm demiş. Öyle mi demiş güneş. Elbette demiş rüzgar. Bunu sana göstereceğim. Bak, şu aşağıdaki yaşlı adamı görüyor musun? Güneş eğilip bakmış. Evet görüyorum diye cevap vermiş. Rüzgar gururla. Gör bak, onun ceketini çıkaracağım diye konuşmuş. Güneş, peki o zaman demiş. Hadi dene bakalım. Sonra bulutların arkasına çekilmiş güneş ve merakla rüzgarı izlemeye başlamış. Rüzgar bütün şiddetiyle esmeye başlamış. O estikçe yaşlı adam üşümüş. Üşüdükçe paltosuna daha çok sarılmış. Rüzgar buna öfkelenmiş. Daha şiddetli esmiş. Bu kez adam paltosuna daha sıkı sarılmış çocuklar. O ne kadar estiyse adam paltosuna daha da sıkı sarılmış. Çünkü çok üşüyormuş. Rüzgar sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Güneş bulutların arkasından çıkmış ve yaşlı adama sıcacık gülümsemiş. Yeryüzünü iyice ısıtmış. Adam çok sevinmiş. Yeryüzü ısındıkça adam da ısınmış, o da gülümsemeye başlamış. Artık paltoya ihtiyacı yokmuş. Hemen onu çıkarmaya başlamış. Güneş rüzgara dönmüş. Gördün mü? Demiş. Nazik olanlar zorbalardan her zaman daha güçlüdür. Çocuklar, bu hikayeden çıkaracağımız ana fikir nedir? Dostluk, tatlı dil, iyi niyet her zaman en kuvvetli olandır, değil mi? İnsanlara sert ve ters davranmak yerine onlarla dost olmalı ve onlara arkadaşça yaklaşmalıyız, değil mi? Çocuklar, kurbağalar nerede yaşarlar? Göl kenarlarında yaşarlar, değil mi? Şimdi sizinle küçük bir sevimli kurbağa yapacağız. Gerekli malzemelerim: boş bir maden suyu şişesi, yapıştırıcım, yeşil karton, gözünü yapmak için şöyle küçük bir beyaz kağıt, makasım, gerekli malzemelerim. Şimdi beni çok dikkatlice izliyorsunuz. Yapımına başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, kurbağamız tamamlandı. Şimdi çocuklar, sizler de böyle küçük sevimli bir kurbağa yapabilirsiniz. Bittiğinde bana videolarını atar mısınız çocuklar? Hoşça kalın, görüşmek üzere. Görüşmek üzere.